Nedir benden istediğin?
Ben orman bekçiliğine geçmek istiyorum efendim.
Neden? Ölülerden şikayetin nedir?
22 yıldır bu görevdeyim efendim. Artık dayanamıyorum Aşur Bey.
Anlaşıldı. Senin sinirlerin bozulmuş. Belediye başkanına yazayım da sana birkaç gün istirahat versinler.
Muhtarın kahvesinde oyunu bana ver, beni vekil yap, ben de seni orman bekçisi yapayım demiştiniz efendim.
Dediğini yaparsam sana kötülük etmiş olurum. Sen bunu amirine ver. Birkaç gün istirahatle hiçbir şeyin kalmaz.
O kağıt sizde kalsın efendim. Oyunu ver, ben de seni orman bekçisi yapayım demiştiniz.
Benimle nasıl konuşursun böyle?
Oyumu verdim geldim efendim.
Senin bir oyunla mı vekil oldum sanıyorsun?
<laughs> Bir değil efendim, iki. Anam da.
İnsanoğlu güçsüzken alçak gönüllü, güç eline geçtiğinde ise zalim, menfaat için eğilir, çıkarı için el pençe durur ama gücü ele geçirince herkesi ezer. Dün yalvardığına bugün tepeden bakar, söz verir ama tutmaz. Kibir damarlarına işleyince kendini tanrı sanır. İnsanların umutlarını sömürür, küçümser, unutur, Beşir gibiler safça inanır ama gerçek şu: gücü elinde tutmayan her zaman ezilmeye mahkum.